Merhaba Ümit Bey.
Merhaba.
Arkadaşlar merhaba.
Arkadaşlar merhaba. Merhabayın.
Merhaba. Bir şey diyeceğim. Pijamayla mı çıktın lan?
Ya hadi lan oradan. Hiçbir şeyden haberin yok.
Bu ne?
Sende yok diye kıskanıyorsun.
Tarz tarz arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. Bugün Ümit Erdim'le tekrar beraberiz. Bir de MX-5 ile beraberiz.
Evet, beni özlediğinizi düşünüyorum ama araba da
Yanıyor.
çok iyi be. Şş.
Seni her çekim alacağım ha. Güzel, kolun uzun baya.
Şş, mal ceviz.
Ha?
Cimicip gibi çektim.
Maşallah.
Bu kabrio otomobili inceleyeceğiz. Güzel.
Roadster.
Roadster. Özür dilerim.
İki kişi kumaş tente.
İki kişi kumaş tente Roadster alır mıyız?
2.0 motor. Yeni motor. Arkadaşlar yeni değil aslında ama Türkiye yani teste yeni çıktı. Şöyle dıştan genel bakalım. Tasarım zaten ateş ediyor.
Biraz Jaguar'a benziyor mu?
Biraz benziyor evet.
Değil mi? Neden öyle?
Küçüğü gibi değil mi? Small'u.
Dayısının oğluymuş tasarımcı. Aynıymış. <laughs>
Farlar falan çok güzel değil mi abi?
Evet.
Kaputu falan bak bayağı aşağıda, ortadaki çizgi görüyor musun? Bu arada kış lastiği var arkadaşlar otomobilde. 205 45 17 var. Ama vallahi konforu çok etkilememiş. Öyle söyleyeyim. Bugün sen kameraman ol.
Tamam oldum. Hazırım ben.
Bak gel yaklaş.
Senin bu kamera da ilginçmiş ha.
Yaklaş. <laughs> Bak. Bak. Şuradan şöyle yapıyorsun abi. Şuna basıyorsun. Tık. Açıldı tamam.
Kıracaksın yavaş.
Şöyle yapıyorsun. Atıyorsun buraya.
<laughs> Aa.
Şöyle giderken tık.
<laughs> Niye?
Kornayla beraber <laughs> kapatıyorsun.
Niye?
Şöyle kolum çarptı çünkü.
Ha, ben de dedim herhalde açıldığını şey yapıyor.
<laughs> Yok yok.
Hani tamam gidebilirsiniz gibi.
Şurada düğmeler var, hemen göstereyim. ESP off. ESP tam kapanmıyor, anlatacağız zaten. Lastik basınç kontrolörü var. Start stop'u buradan devre dışı bırakıyor biliyorsunuz. Şerit takip asistanı var. Bir de kör nokta uyarı sistemi var. Anahtarı da hemen hazır çekiyorken göstereyim Ümit Bey. Anahtarımız bildiğimiz Mazda anahtarı. Gel içi gösterelim, buradan devam edelim. Buyurun biraz da siz. Ben sizi Ümit Bey.
Ben senin kameraya yabancıyım. Arada fluya düşüyorsun. Özür diliyorum takipçilerden.
Ben sizi.
Yok yok şey yapma ya.
Ha, geçin bakalım.
Zahmet etme.
Sığacak mısınız? Şimdi Ümit arkadaşlar 1.90 mı?
Hadi.
Vay, sığamadım mı? Sığamadım mı? Oğlum gitme bir yere. Yapma, yapma. <laughs> Yapma yavrum.
Şöyle park edeceğim yere ben önceden bakmayı severim.
Rahat mısın şu an? Koltuk en arkada mı?
En arkada.
Biraz sesli konuş.
En arkada.
Rahat mısın peki?
<laughs> En arkada. Rahat değilim.
Buldun mu sürüş pozisyonunu?
Hayır, rahat değilim. Yani evet.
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 Direksiyonun derinlik ayarı yok. Sadece yükseklik ayarı var.
Boşa attım zaten eli.
Evet. <laughs> Elimi boşalttın.
<laughs> Evet şu.
Evet.
Şu.
Bu spor paket arkadaşlar. Şöyle Recaro koltuklar var. Şöyle bir güzel koltuklar var otomobilin. Recaro.
Şurada iki tane bardaklık var. Vites topuzu şöyle çok şık ve küçük. Burada da bir ekran var ortada. Ekrana da değineceğiz sürüş kısmında. Burada kilitlenebilen bir alan var arkadaşlar. İşte ruhsatı vesaireyi buraya atabiliyorsunuz. Tenteyi de şuradan kaldırıyorsunuz. Hop bakın tente geldi. Sonra tekrar bu şekilde hop kapatabiliyorsunuz. İçeriden de kilitliyorsunuz.
Evet tamam hadi gidelim.
Olmadı. <laughs> O ne oldu? O filmlerde oluyor galiba.
Olmuyormuş. <laughs> Hiç olmuyormuş. Ne yaptın?
O Amerikan filmlerinde oluyor. <laughs>
Nasıl gitti işler? Bence sen sür.
Bir şey diyeceğim. Hakikaten sığamıyor musun? Bu arkadaşların gerçekten merak ettiği bir şey.
Ben 2007 senesinde S2000 alacaktım.
Hı hı. Hı hı.
Bizim Mustafa vardı. MTF 50.
Evet, bizim Mustik.
Caddeciler hatırlar.
Evet.
Mustafa'dan arabayı istedim. Sanayideydik. Dedim ki kanka ben bu arabadan almak istiyorum. Bir ver bir bakayım kullanayım da. Verdi, sığmadım.
Evet.
Evet.
Şimdi bunu bir uzat bakayım bir kolunu. Kolunu uzat, bir 9 çeyrek tut bakayım. Yes.
Yok sıkıntı yok canım. Şimdi kilo verdim ya. O senelerde <laughs> 125 kilo falandım.
Ha, kilo verdim. O sene bilemez. Eyvallah.
Bir de GoPro saklayabiliyorum arka cebimde, aklınızda olsun.
Şu an iyisin ya. Ha?
İyiyim iyiyim, kullanırım.
Kullanırsın.
Kullanırım. Ama bu tip otomobiller sana çok yakışır. Senin size'ın yani.
Yani tabii orası.
Evet ama şey şu an hani S2000'deki sıkıntım yok.
Daha önce anlatmıştık zaten bu otomobili. O yüzden biraz motor ağırlıklı deneyeceğiz arkadaşlar.
Vitesi çok güzel ya.
Evet, vites çok güzel ya. Ve geçişleri de çok güzel. Hop hop hop. Kısacık bak. Hop hop hop. Şurada çift USB var hemen vitesin arkasında. O da güzel bir şey. Koltuk ısıtma var ayrıca arkadaşlar.
Çok güzel ama şey mesela evet abi hiçbir şey yok oğlum, çok iyi ya.
Kompakt. Evet abi zaten ihtiyacın olan şey var.
Yeteri kadar. Ha, ihtiyacı olan çok güzel gerçekten.
Evet. Hadi çıkalım, ihtiyacın olan.
Hadi bakalım, ihtiyacım var.
Hadi. Hadi.
Hadi Allah'a emanet olun. Arkadaşlar merhaba. Tekrar merhaba.
Tekrar tekrar merhaba.
Senin hep o şeyin var ya böyle. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. Evet. Tamam.
Gidelim mi? Arkadan itiş araba ne zamandır kullanmıyordum ya. Güzel bir şey değil mi?
Aa, 10 dakika oldu değil mi? Arkadaşlar merhaba.
<laughs> Merhaba.
<laughs> Ne uçtu?
Bilmem. Yok arkada şeylik o ya, bir şey yok.
Tamam abi. Yok bir şey, eşya var, öteberi var.
Öte.
Ay Doğan vallahi içim kalktı, korktum.
Korktun mu?
Ne kadar sokaklarda böyle artistlikler yapıyorsun ya.
Bir şey diyeceğim şöyle.
Efendim?
Damağını kaldır. Heh.
Ya gerçekten bayağı ürktüm yani abi.
Güzel abim benim.
Bir anda böyle ağırlık transferi devreye girince.
Rally'de ağaçlara sarıla sarıla gidiyorsun. Onu nasıl yapacağız?
<laughs> Arkadaşlar merhaba.
<laughs> Onu yapmıştık.
Tamam.
Şimdi
Seviyorsun bu işleri Doğan Kabak.
çok güzel şanzıman var otomobil. Şimdi Ümit'ciğim iç mekanı anlattık kısaca.
Evet.
Hemen sana motordan bahsedeyim biraz. Motor atmosferik.
Sen seversin.
Çok bayılırım.
Evet.
Ama bu 2.0. Yani ilk gelen 1.5'lerden değil. O yüzden zaten teste çıktı aslında. Yeni bir otomobil değil MX-5 biliyorsun.
Hı.
2.0 160 beygir bu makine.
Evet.
Biraz torku düşük. 200 Nm. O yüzden biraz yüksekte çalışıyor. Yani 6000'e falan gelmen lazım maksimum gücü bulmak için.
Ha.
Biraz yüksek seviyor.
Ama atmosferik öyledir abi. Hep devir yukarılarda kullanırsın.
Değil mi? Değil mi?
Devirli kullanırsın.
Değil mi?
Çevirttir abi devir, korkma ya.
Yürüsün.
Tabii abi.
Bak alt devirleri kötü biraz.
Evet.
<laughs> Nasıl?
Dur bir dakika sollama.
Motor üst devirde kullandığı zaman hakikaten keyifli. Ama alt devirlerin kötü olması, ölümcül kötü değil bu arada, üzmüyor seni. Yani bak ikinci vites 2000 devirde şöyle bir hızlanması var. Kötü değil yani.
Kötü değil canım. Buna kötü deme. Buna kötü denmez.
Bak üst devirde canlanıyor, görüyor musun?
Ciğerli makine be. Doğan.
Eski Vitekler gibi biraz ciğerli.
Aynen. Vitek dünyada tek kanka.
Tamam.
Sen GTI'ni itekle, ben geliyorum Vitek'le Doğan.
İğrençsin ya.
<laughs> 10 sene önce böyleydi.
Oh.
Ne yapayım ya? Allah Allah.
Çok kötü.
<laughs>
Keyifli. Neden keyifli abi? Çok acayip güçlü bir motor değil.
Hı hı.
Ama arkadan itiş olduğu için ve şanzıman. Bakın arkadaşlar şu kadar vites kolu var. Atarız.
Vites mi vites mi?
Vites.
Vites.
Vites ama <laughs> sen <laughs> evet vites diyebilirsin.
Vites olarak da yaygın. Evet. Vites olarak da yaygın.
Şanzıman çok iyi. Bir de bu otomobilde LSD var. LSD. Sınırlı kaymalı diferansiyel var. Daha iyi kaydırabiliyorsun bu otomobili.
Tam tersi değil midir mesela? Ben öyle deyince öyle anlıyorum.
Ha, bu daha iyi kayıyor.
Allah Allah.
Evet. Sınırlı bir kitlemeli diferansiyel var yani. Şimdi detayına gireyim mi yani? Viskozla bunu <laughs> viskoz yağlarıyla bu motorlar beni korkutuyor kanka.
<laughs> Viskoz? Ben de korkuyorum motosikletten.
Ya diferansiyelde kullanan yağla falan alakalı şeyler bunlar.
Ha.
Diferansiyeli daha sıkılaştırıyor. Normal diferansiyele göre daha çok kayıyor bu otomobil. Uzun uzun kayabiliyorsun diyeyim.
Anladım.
Anladın?
<clears throat> Anladım.
Daha dengeli ve uzun kayabiliyorsun. Kayalım mı?
Torsen kilit mi var yani?
<laughs> Torsen değil.
<laughs>
<laughs> Torsen.
Bir tabii yani çok benim size'ım bir otomobil değil bu.
Senin boy kaçtı ya?
Benim boy 1.88, kilom 97.
Hı.
Yani gördüğünüz üzere
Ama bak kafan tavana değmiyor.
değmiyor. Ama kullanmadım arabayı.
Maşallah.
Kullanırken ki rahatlığımı bilmiyorum. Şu an mesela burada Bolu'ya falan gidebilirim böyle. İnmeden. Ya Bolu'da bir durursak benzinlikte falan bir daha bir Ankara'ya bağlarım.
Hı. Anca o diyorsun. Şimdi bu bahsettiklerime rağmen size'lara geleceğiz.
<laughs>
Bu bahsettiklerime rağmen ESP tamamen kapanmıyor.
Evet. Neden?
Abi yani bir yerde müdahale ediyor. Artık bakıyor sen spin'e döneceksin. Belli bir açıdan sonra müdahale ediyor. O yüzden bu kötü.
Hiç o %100 kapanmıyor yani.
Evet, bir tane Instagram'dan DM'den yürüdü bir arkadaş yine. Ama yani sağ olsun ismini de sordum.
Ha gene mi?
Söyleyecektim çekimde, söylemedi ismini. Böyle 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 yazmış yani.
Ha.
Şu anda yetmiyor elim. Böyle böyle.
Oo şu.
Evet. Onda 1.5 var. Bayağı da bilgili bir arkadaş. Bütün her şeyini yazmış otomobil işte. Şundan memnunum, buyundan memnun değilim falan filan. O da mesela hani en çok bu özelliğinden dolayı kapattırılıyor diyor. Ama sigorta sökülmesi lazım. O zaman işte ABS de devreden çıkıyor falan.
Olmaz. Olmaz. Güvenli değil.
Maalesef ABS üzerinden çalıştığı için ESP, ABS'nin <clears throat> sensörlerini kullandığı için güvenli değil.
Hı hı.
Aynen öyle.
Nereye vardı o sohbet peki sonra?
Kapanmıyor ya vardı.
Ha tamam.
Kapanmıyor yani.
Aslında tamam.
Tamamen kapatılmıyor.
Bunu ben hemen öğrendim mesela.
Bence bu otomobilde iki kademeli olmalıydı. BMW'deki gibi. Yani basacaksın kapanacak, basılı tutacaksın.
Uzun basacaksın filan.
Evet, her şey kapanacak. Bak bu arada debriyajı değiştiriyorum. Vitesi çok güzel.
Gerçekten mi?
Abi şanzıman, yani vites kolu şu kadar arkadaşlar ve şanzıman vites geçişleri tık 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 o kadar güzel ki. Bak küçücük görüyor musun? Kullandırırım sana bir tur. Sonra belki.
Bakarız. Bakarız.
Hal ve hareketlerine bağlı bakacağız.
Evet, senin de tavrın önemli.
Motor böyle, şanzıman böyle, diferansiyel böyle. Diferansiyel.
Diferansiyel. Evet. Yazarken diferansiyel, söylerken diferansiyel.
O önemli. Şimdi arkadaşlar bu 2.0 en üst Power Sport. Bununla beraber Bilstein amortisörler de geliyor otomobile.
Hmm.
Evet. Ben daha sert olacağını bekliyordum 1.5'ten. Çok bir çıt daha sert. Yani böyle iki katı sert değil, öyle söyleyeyim.
Hmm. Yani aslında İstanbul için uygun yani.
Çok fark etmiyor. Uygun evet. Yani 1.5'te normal amortisör var ya kankacığım.
Hı hı hı.
Bunda Bilstein var ama sert değil gene de.
Hmm.
1.5 zaten sert değildi, bu otomobil bak. Gayet konforlu görüyor musun?
Evet.
Yani işte lastiklere, jantlara baktık.
Hı hı.
Gayet küçük. O yüzden zaten yani yanak olduğu için lastikte o yüzden aslında biraz da bu kadar konforlu.
Evet. Aynen.
Özellikle zaten küçük seçilmiş jant ve lastik. Jant küçük seçince zaten lastik de dolayısıyla oradan.
İşte bak ya ben Doğan'ı çok seviyorum ya.
Niye bu yaptık? Biz niye arabada bu yapıyoruz Ümit?
Abi ben sıcakkanlı biriyim.
Ha ondan.
O yüzden oluyor.
Ha, gene oradan kendine bağladın ha iş.
Evet, genelde ondan oluyor.
Okey. Bu 2.0'la beraber sport paketle beraber bu koltuklar geliyor kankacığım. Recaro. Seversin.
Evet, severim.
Böyle ufak tefek hareketler yapabiliyorsun.
Sarıyer çocuğuyum, her yerde yanlarım.
Tatlı. Her yerde.
<laughs>
Abi ben yapmadım orada. Dönerken araba kendi, evet oradan, evet sınırlı kaydırmalı olunca oradan ben yapmadım yani.
Ha. Kademeli ya. Diferansiyel.
Neyse. Ne diyordum?
Ben işte freni merak ediyorum aslında.
Freni.
Evet.
Hemen onu da söyleyeyim sana. Dur ona bir not aldım ben. Sana söyleyeyim. Normalde kankacığım bunda 258 milimetre var.
Hı hı.
1.5'te.
Hı hı.
Bunda 280 milimetreye çıkartmışlar diski. O kadar.
2.2 santim daha büyümüş.
Tabii. Matematiğini ya. Ama onun frenleri fena değildi zaten.
Hı hı.
Bununkiler daha tam olmuş yani.
Hı hı.
Güzel. Bir de 4 disk de aynı ebatta.
Ha öyle.
Sadece önler evet hava soğutmalı.
Aa. Ne güzel bir şey ya.
Tabii. Hem konforlu hem sportif, en sevdiğimiz işler. Ama bak bu kadar yani, anladın mı? 2 ile böyle git devam et falan.
Ha öyle bir çekelim devam edelim falan.
Power drift'i çok üstte yapıyorsun bu otomobilde.
Ha.
Üçüncü vitesteyim şu an. 3000 devirdeyim.
Hı.
2900 bak. Görüyor musun? Gidecek yani, bekliyorsun biraz.
Ha.
Yani 2.0'da şey 130 beygir, 30 beygir fark var 1.5'te arasında bu otomobilin.
Hı hı.
Ben biraz daha fazlasını bekliyordum bu otomobilden. Ama
Evet yani 2 litre atmosferik diye konuya girince hakikaten böyle bir 200 beygirler falan olabilirmiş gerçekten.
biraz daha bekliyorsun değil mi? Bu yerlerde çiğ kayar burada be. Kaymadı. <laughs>
Abi o kademeli ya.
Biraz bunu ağırlık transferiyle de kaydırmak lazım.
Evet.
Tabii onları pistte yapmak lazım.
Tabii.
Buralarda olmaz.
Aynen. Ben mesela gördüğün gibi hiçbir şey yapmıyorum.
Maşallah.
Evet.
Şeye göre biraz daha az yatıyor bu otomobil 1.5'e göre. 1.5 biraz daha fazla yatıyordu.
Hı.
Biraz 1.5 karşılaştırması gibi yapıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Sanki yemek yapıyormuş gibi değil mi?
Ama onun günceli gibi ya o yüzden yani onun
Tabii şimdi onu test ettik zaten daha önce. O yüzden şimdi bunu anlatmak, böyle motor üzerinden anlatmak ve ekstra aksesuarlar üzerinden anlatmak daha mantıklı.
Özcan Deniz'in saçıyla aynı.
Gençliği. Asmalı Konak zamanı. O bir poz vermişti ya hani.
Gerçekten aynı yani. Evet.
Şimdi hatırlatmayayım pozu. <laughs>
<laughs> Rın tın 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 tın.
Özcan Deniz de gitti be.
Niye dizisi var şimdi abi?
Var mı?
İstanbullu Gelin diye.
Bilmiyorum. Özcan Deniz mi gelin?
<laughs>
Şey gibi ha, İstanbullu gelin. Öyle mi?
Ya lan oradan.
<laughs>
Saçı kestir kestir. Kötü kötü.
Abi ne kadar kıskanıyorsun oğlum. Kelsin diye kıskanıyorsun lan.
<laughs> Hayır. Benimki çıkacak bir kere ektirdim ben.
Ümit'e özel Japonya'dan bilim adamları geldi. Norveç'ten.
<laughs> Norveç'te.
Norveç'te bilim adamları Ümit'e tam yalnız bak bu otomobilin yoluyum bak Japon dağ yolu, sis var.
Ne güzel ya. Vallahi ne güzel. Evet.
Tam kaydırmalık ama evet.
Osaka. Osaka.
Şimdi burada Çocuğunu <laughs> okula bırakmaya falan giden anneler falan var.
Yapma.
O yüzden böyle şeyler. Lütfen.
Yapma öyle şeyler.
Tamam.
Hız, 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 hız.
Efendi gidiyor. Yap.
Yapma, yapma, canlara kıyma. Ol sen de yolların kralı.
Hız. Na na na.
Unutma hiçbir kuralı.
Na na na.
Unutanlar öteye gitti. Uyanlar hayatta kaldı.
Hız.
Hız, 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 hız.
Hız.
Yapma, yapma, canlara kıyma. Bunu bu şekilde aratırsa takipçiler hız yapma diye.
Kime? Ne abiydi?
Ahmet Şengül, Ahmet abimizin, evet selam söylüyoruz.
Ahmet abi. Buradan selamlar.
Ahmet abimizin parçası bu, kendi yaptı. Trafik polisi Ahmet abi Beşiktaş'ta. Onu da izleyin.
İzolasyona ne diyorsun kankacığım? Yani
Arka taraftan bir ses alıyor abi bu araba.
soft top.
Yani bak
Bak. Burası cam. Plexi değil.
tamam işte ama mesela bu normal bir kabrio otomobilde öyle bir onun bir sesi vardır ya böyle.
Hı hı.
Mesela bunda o yok. Fakat o sesi bunda arkadan alıyorsun. Sanki arka taraftan bir yerden o kabrio otomobil sesi geliyor. Burası çok güzel bu arada.
Hmm.
Yani burada mesela hakikaten
Buradan evet. Ağustos. Niye? Çünkü çok yatık falan, anladın mı?
kupe bir otomobil gibi şu an yani.
Aerodinamisi çok güzel otomobilin. Çok yatık bu cam.
Evet.
O yüzden rüzgar almıyor olabilir ama
Ben böyle otomobil seviyorum abi. Böyle işte oturma pozisyonu çok aşağıda, aerodinamisi bu şekilde, işte yerlerdesin ve kaput uzun. Mesela Z4 öyledir. Çok güzel bir otomobildir o yüzden.
evet.
Bu tarzı seviyorum yani. Hani sırf kabrio yapmış olmak için bir kabrio değil bu yani.
Değil.
Bu gerçekten başlı başına çok güzel bir otomobil ve kabrio olarak tercih edilmiş.
Zaten. Kanka bu üçüncü nesli bu otomobilin ve dünyada en çok satan roadster MX-5.
Hı hı.
Bu ünvana sahip.
Hı hı.
Hakikaten de artık kült oldu.
Miata meselesi neydi?
İkon oldu yani.
Neydi o?
Miata Japonya pazarında işte JDM.
Ha, JDM'deki adı mıydı onun?
Evet, Miata diye satılıyor.
Ha. Hı.
Amerika'da da sanırım Miata diye satılıyor.
Hı hı.
Avrupa pazarında da MX-5 diye satılıyor.
Ya JDM çok komik.
Japon Domestic Market.
Evet, bilmiyorlar ve mesela ben Opel'lerin arkasında görüyorum. Mesela I love JDM.
JDM değil mi? Komik değil mi?
<laughs> Bir tane Polo'da gördüm.
Hı.
Arkasında Vauxhall Team yazıyor.
Tamam.
Öyle.
Bu arada otomobilin sürüşüne biraz alışmak lazım.
Evet.
Çünkü çok ortada oturuyorsunuz arkadaşlar. Normal bildiğiniz sürüş pozisyonları gibi değil. Sesi çok güzel otomobilin. 1.5'in de böyleydi sesi. 1.5'in sesine çok benziyor. Bir çıt daha fazla bu. Atmosferiye bak bak, kompresyona bak. Nasıl hemen.
Sen tabii VRC kullanmış adamsın yani.
Evet şimdi.
Doğan Kabak!
Bunlar küçük. Hop. Bak ne güzel geçiyor. Tıp tıp.
Abi çok iyiymiş araba yalnız ha gerçekten.
Çok tatlış değil mi?
Çok.
Baksana.
Yarış arabası gibi ya. Çok tatlış.
Evet.
Ortalama söyleyeyim size hemen. Ortalama 9 santigrat derece. <laughs> Bugün hava. Hemen şuradan bulayım size Ümit Bey ortalamayı.
Evet.
Bir saniye rica ediyorum. Şurada bir tığ var bakın. Anne tığı gibi.
Aa.
Tabii. Buradan işte bu biraz kötü.
Aa.
Tabii. Tabii.
Yapma be.
Tabii.
Bununla peki bu
Heh.
arabayı böyle bir olduğu yerde çevirme meselesi oluyor mu bu diferansiyelle?
Abi o oluyor mesela, enteresan.
O da ilginç değil mi?
Evet, o da ilginç. O oluyor. Otomobilde start stop var. İsmi iStop diye geçiyor Ümit'ciğim. Şu anda bak 8.9 litre yakıyoruz ortalama. Zaten fabrika verisi de sana söyleyeyim hemen 6.6 litre şehir içi.
Hı hı.
O 1 litre koy üstüne 7.6 litre yaktırırsın bu otomobile. 8 litre falan gezersin yani.
Hı. Bence makul.
Makul tabii.
2 litre atmosferik bir araba için iyi.
Ha, şu an yani hiç dikkat etmeden gittik. Hibrit gibi göstermişler yalnız şeyi bayağı bak. Şarj oluyor falan kapısı, görüyor musun?
Peugeot'un yazılımına ve fontuna benziyor.
Benziyor evet. Ekran ışığı biraz düşük gibi geliyor gündüz. Dur bakalım farım bir saniye.
Demin kıstın sen onu ya.
Hah, şimdi bak farımızı kapatınca.
Heh.
Hop. Bu arada otomobilde arkadaşlar ekstra olarak şerit takip sistemi var. Ama sadece uyarıyor. Bu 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 yapıyor. Sanki bir boyanın üzerinden geçiyormuşsun gibi bir hareket yapıyor.
Ha evet, ben çekindim ben demin, o yüzden korktum.
Ayrıca kör nokta uyarı sistemi var ki bu otomobile kesinlikle gerekli. Dün Instagram'dan yazan arkadaş da yazmış aynısını. Bence de gerekli kesin. Otomobilin üstü açık olmadığında ekstra bir görüş kapanıyor sanki.
Hı.
Çok alçak olduğu için otomobil ve camlar çok küçük olduğu için tavan kapanınca kankacığım sanki bu da cam yani şuradan da görecekmişsin gibi aslında, anladın mı?
Ha.
Öyle bir algı var. Arka cam da küçücük olduğu için iyice görüş alanın kısıtlanıyor. O yüzden de kör nokta uyarı sistemi çok iyi bir tercih olmuş bu otomobil için.
Otomatik vites seçeneği var mı?
Otomatik vites seçeneği şu anda yok. 1.5'te 3 paket var. Bunda 2.0'da tek paket var.
Hı.
Evet. Fiyat söyleyeyim mi?
Söyle.
Hazır mıyız? Ha, bu son bir şey söyleyeyim.
Hazırız.
<clears throat> Bu otomobilde ayrıca bu 2.0'lık dolu versiyonu aldığınızda ayrıca normalde 5 hoparlörlü bir Bose ses sistemi var. Bunda 9 hoparlörlü var.
Oo, 9'u nereye sığdırmışlar?
Dinleteyim mi? Ben de anlamadım ya. Ona bir bakarız.
Ve daha birçok ölümcül hastalığa neden olur.
Direkt kanserlaştı. Tövbe bismillah.
Ucunda ölüm var. Türkiye.
Güzel ses sistemi var.
Ayağımın altından.
Allah kahretsin. <laughs> İyi ki şarkıcı olmamışsın moruk sen.
Bence de şu an ben de aynısını düşündüm. Ama ayağımın altından falan bas vuruyor. Çok enteresan Doğan.
Kankacığım 1.5'i otomobilin 112.000 TL. Şu an.
Evet.
Bu otomobil ne kadardır sence? Söyle bakalım.
2 litre olduğu için bu otomobil bence
Süren başladı.
190 bin TL.
Aa, yanlış.
Yanlış kaç?
177 bin. Bu dolulukta bir otomobil için şu anki şartlara göre iyi biliyor musun?
E tabii şimdi ÖTV ileri git ileri.
Şuradan dönelim mi? Gideyim mi? Şu anki duruma göre iyi bir rakam yani. Değil mi?
Bence de iyi.
Tam tur dönmez bu araba. Devam etmiyor çünkü.
<laughs> Ben hep kameraya bakıyorum. <laughs>
Devam etmiyor kanka çünkü güç yetmiyor.
Evet abi ya, evet.
Niye yetmiyor? Güçlü değil.
<laughs> O zaman buradan uya.
<laughs> Yani power drift power slide yapabilmen için bu otomobille ya işte supercharger ya da turbo takman lazım.
İyi. Ya da 100'le falan gelmen lazım oraya.
Ha, ya da çok çok yüksek hızla gelirsen aynen bozarsın, öyle biraz devam edersin.
<laughs> Evet. Evet.
Böyle bir durum. Ama işte küçük böyle eğlencelere izin verir ya da pistte arkadaşlar çok yüksek hıza çıkacaksınız.
Evet. Aynen. Aynen.
Peki sen şarkını söyledin, fiyatını söyledin. Tamam.
<laughs> Teşekkürler Doğan.
Çok teşekkürler. Biz teşekkür ederiz Ümit Bey. Yine bize eşlik ettiniz.
Abi ne demek ya, ben zaten çok özlemiştim.
Tamam.
Bir anda böyle çok günüm <laughs> güzel oldu yani sayende.
<laughs> Ne güzel, ne güzel. Ümit'le devam edecek arkadaşlar testler. Ümit'i sevdiniz biliyorum. Ben de seviyorum. <laughs> Sevilmeyecek adam değil.
Mecbur.
Güzel adam.
Mecbur seveceksin.
Siz de videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmayın. Abonemiz 40.000 oldu bugün itibariyle. Bu arada kankacığım Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Evet, 40.
Dün Dünya Kadınlar Günü.
Abi senin de, senin de, senin de.
Abi kutlu bak işte. Hiçbir şey izin yok ülkemizde görüyor musun? Hiçbir şey izin yok yani. Hiçbir şey izin yok ülkemizde.
Hiç yok.
Hop arkadaşlar tam tümsekten geçerken ayağınızı frenden kaldırın.
Hop.
Neredeyse iki katı zarar verirsiniz otomobile. Aklınızda olsun. Doğan'la pratik bilgiler.
Evet.
Peki o zaman.
Vallahi güzel be.
Ha?
Güzel be.
Güzel.
Üstünü açmadım ama.
Açar. Giderken açmadan.
Kameradan sonra.
Abi soğuk şimdi.
Yetmedi o. Açtığımız yetmedi.
Soğuk bir de çekiyoruz.
Yetmedi.
Bu çok titredi bugün ya.
Yetmedi. Yetmedi. Soğuk bir de soğuk. Soğuk soğuk.
Soğuk ya, bu çok titredi.
Soğuk tel titredi.
Hadi kapayalım yeter, geyik yapma ya.
Hadi. Özür dilerim arkadaşlar. Doğan'la
Adamların kotasını bitiriyorsun.
video çekimimiz devam edecek. Bugün de böyle oldu.
Görüşürüz arkadaşlar. İyi bakın kendinize.
Wow! Wow! Top Gear'da var ya öyle sahneler.
Sadece sadece bağırıyor gidiyor değil mi?
<laughs> Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Allah'a emanet olun. Tekrar bekliyorum.
Gel yanıma istiyorsan konuşalım biraz arabanın içini.
Yo, müsait değilim be.
Ha tamam.
Kaçacağım ben.
Gözlüğü kırdım galiba, dur bakayım.
Yapma ya.
Ha.
Neyse abi, arabaya bir şey olmaz.
Gözlük. <laughs> Kahvaltı ettik, şurada çikolata kalmış onu. <laughs>
Hep filmlerde görüyorum.
Olmadı mı?
Bak bu güzel işte, biliyor musun? Hep çünkü ben gıcık olurum abi. Kameranın düşmesine. <laughs> Şey, <clears throat> böyle önlere koyarlar abi aslan gibi diskleri. Kayıtta mıyız şu anda?
Bismillah, kayıttayız abi.
Abim benim.
Geliyorum ben. Otursan. Niye böyle yaptın sen? Ha? Ha?
Kızarak mı?
Ha? <laughs>
<laughs> Bir şey diyeceğim.
Belimi kapatsana kanka.
O seviyor onu takipçiler ya. Kabrio otomobil çekiyoruz. Üstünü açmayacağız mı?
Açacağız kankacığım, açacağız. Ama kamera buradayken nasıl açacağız? Aa, gaza falan basıyorum bak, görüyor musun?